Adana'da bu sabah saatlerinde polis ekipleri tarafından kontrollü bir şekilde bomba yüklü otomobil patlatıldı. Patlamanın şiddetiyle çevredeki dükkanlar ve araçlar zarar gördü. Alınan bilgiye göre sabah saat altı sıralarında kimliği belirsiz kişi veya kişiler Merkez Seyhan ilçesi Denizli Mahallesi'ndeki Denizli Polis Merkezi'ne silahlı saldırıda bulundu. Polis saldırganlara karşılık verdi. Kaçan saldırganlar Şehit Mehmet Özer Caddesi üzerindeki park ettikleri bombalı aracı uzaktan patlatmaya çalıştı. Araç patlamayınca şahıslar olay yerinden kaçtı. Polis ise bombalı tuzağı fark etti. Güvenlik ekipleri çevrede gerekli tedbirleri aldıktan sonra otomobili patlattı. Şiddetli patlamada araç hurdaya döndü. Elektrik kabloları koptu. Ev ve iş yerlerinin duvarları ile camları kırıldı. Patlama sesiyle uyanan vatandaşlar büyük korku yaşadı. Olay sonrası bölgeye çok sayıda terörle mücadele, özel harekat polisleri ve ilgili diğer birimler sevk edildi. Mahallenin ara sokakları trafiğe kapatıldı. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmaları sürüyor. Can kaybı ve yaralanmanın olmadığı patlamayla ilgili faillerin yakalanması için geniş çaplı operasyon başlatıldı. Şehrin birçok yerinde şüpheli görülen kişiler takibe alındı.